Merhaba arkadaşlar. onuncu yargı paketinin resmi gazetede yayımlanmasından sonra tahliyeler de başladı. Fakat bunlarla ilgili ilginç mesaj ve yorumlar geliyor. Onları konuşalım. Öncelikle videoyu beğenir ve paylaşırsanız çok daha fazla kişiye ulaştırmış oluruz. İsteyenler açıklamadaki linkten kanala üye olabilirler. Öncelikle kafa karıştıran mevzu nedir? Nasıl bu kadar çabuk oldu? Binlerce kişi var. yirmi bin diyen var. Daha fazla diyen var. İşte on dokuz bin küsür diyen var. Her neyse biz ortalama yirmi bin diyelim. yirmi bin kişinin bir anda dışarı e, çıkartılması, tahliye edilmesi çok kolay değil. E, işte infaz hakimlerinden yazı bekleniyor falan filan, bir sürü prosedür var. Demiştim ki nasıl olsa çıkacak diye çok önceden bunlar hazırlanmışsa, hazır hale getirilmişse e, çok çabuk yapılabilir. Fakat anında tahliyeler başlamış gibi bir durum oldu. E bu da nasıl olabilir diye düşünüyoruz. Gelen yorumlardan birisini paylaşıyorum. Kardeşimin ismini de yayınlardım ama belki istemez diye yayınlamıyorum. Yanında da görüyorsunuz arkadaşlar ne diyor? Bizi e, apar topar kapalıdan açığa aldılar. Orada da e, yani bir işlem, bir açıklama, hiçbir şey de yapılmadan bakın neden faydalandıklarını bile bilmiyorlar. Neden faydalandırılacaklarını da bilmiyorlar. Faydalandırılacaklar mı onu da bilmiyorlar. Demişler ki tamam siz açığa geldiniz. Hepinizi on bir gün izne ayırdık. Biz bu on bir günde bakacağız duruma. Her şeye hesaplayacağız. İşte önemli olan ne? Denetimi kurtaranlar denetime çıkacak mevzu. Bu da şu anlama geliyor. Denetim verilmiş anlamına geliyor. Ha, bununla ilgili e, kafa karıştıran konu nedir? Açık cezaevine ayrılma yönetmeliği ile alakalı e, durumu konuştuk dün. Bu yönetmelik yapılmalıydı, çıkartılmalıydı, çıkartıldı. Böylece açık cezaevine geçme e, imkanı tanınmış oldu otomatik olarak. Fakat yüz beş A yani denetime ayrılma ile ilgili bir şey göremedik. Fakat e, dediğimiz gibi herkes, hukukçular da böyle yorumluyor. Denetime ayrılırlar diyorlar. İnşallah onda bir sorun çıkmaz. Çok da karıştırmayalım mevzuyu. Bu e, mesaja, bu yoruma da bakarsak zaten denetim var gibi görülüyor. Diğer mevzuları da konuşacağız.